Soma Termik Santrali ülkemizde yaşanmış kötü bir özelleştirme ve kara delik hikayesidir. Soma Termik Santrali'nin özelleştirilmesinin üzerinden 10 yıl geçti. 10 yılda geldiğimiz noktada üretim rekorları kıran, teşekkür belgeleri alan Soma Termik Santrali üretim yapamaz duruma geldi. Bunun birinci nedeni burayı özelleştirme kapsamında alan ve bugün yaptığı açıklamalarla Soma'yı, Soma Termik Santrali'ni başına bela olarak gören basiretsiz bir firmadır. Soma Termik Santrali'ni işleten bu basiretsiz firma, bu niteliksiz firma aldığı günden bu yana özelleştirme kapsamında taahhüt ettiği yatırımları, bakımları, revizyonları yapmamıştır. Santrale temiz hava filtresini takmamıştır ve Türkiye kömür işletmelerine olan kömür borcunu ödeyemeyerek termik santralimizi bugün kapanma noktasına getirmiştir. Öncelikle biz ne istiyoruz? Biz Soma halkı olarak tabii ki birinci önceliğimiz temiz hava solumak istiyoruz. Termik santralin yaydığı kirli hava ve zehirli gazlar nedeniyle zehirlenmek istemiyoruz. Temiz hava hakkımız elimizden alınsın istemiyoruz. Öncelikle filtremiz takılsın, termik santral çevreyi kirletmesin istiyoruz. İkinci olarak termik santral şehrimizin ekonomik bir değeridir. Ekonomik olarak şehrimizi ayakta tutmaktadır. Bu nedenle gerekli bakımlar, revizyonlar yapılarak çalışmasını istiyoruz. Çünkü termik santral kapandığında önce termik santral işçileri olmak üzere maden işçilerimiz, nakliyecilerimiz ve esnaflarımız bu durumdan olumsuz etkilenecektir. Bu da Soma'da yaklaşık 10.000 kişinin doğrudan etkilenmesi anlamına gelecektir ve Soma'da sosyal ve ekonomik sıkıntıların, krizlerin başlamasına sebep olacaktır. Ve biz son olarak hükümet yetkililerimizden ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan buradaki sorunun çözümü noktasında özelleştirme öncesi duruma dönülmesini, yani devletin termik santrali kamulaştırarak bundan sonraki süreçte devlet tarafından işletilmesini istiyoruz. Eğer imkan tanınırsa Soma Belediyesi, Manisa Büyükşehir Belediyesi, maden şirketlerimiz, işçi sendikalarımız, ticaret odamız, esnaf odamız, meslek odalarımız, onlar da bu sürece dahil olur. Onlara da sembolik paylarla hissedarlık verilir. El birliğiyle Soma halkı olarak ve devletimizin gücüyle biz bu termik santrali en güzel şekilde işletir, filtresini takar, çevreye verdiği zararları azaltır, emekçilerimizin de işsiz kalmasının önüne geçeriz. Bu şekilde devam ederse bu santral kapandığında Firmanın, basiretsiz firmanın kamu zararı tahsil edilmemiş olacak. Basiretsiz firmanın kömür borcu tahsil edilmemiş olacak ve bütün bu zararlar bizim ödediğimiz vergilerden kesilmiş olacak. Yani biz ödediğimiz vergilerle bize hiçbir faydası olmayan basiretsiz bir firmaya teşvik yağdırmış olacağız. Ayrıca bugün bu santralin kapanmasını tehdit olarak başımızın üstünde tutan firma geçmiş yıllarda buradan para kazanırken, teşvikleri cebine indirirken Soma güzeldi. Bugün Soma'dan bir bela olarak bahsediyor. Biz bu firmanın bu tavrına, tutumuna da karşıyız. Kimse Somalıları işsizlikle ve temiz hava hakkıyla tehdit edemez. İkisi de mümkündür. Hem temiz hava hem iş, emek mümkündür. Bunun ikisi de birlikte başarılabilir. Bunu da başaracak olan hükümetimiz, devletimizle birlikte Soma halkı olacaktır. Bu konudaki düşüncelerimiz bunlardır. Soma'da yaklaşık 14-15 yıldır, 2011 yılından bu yana arkamda gördüğünüz termik santralin ürettiği buhar ve sıcak suyla şehrin ısıtıldığı bir sistem kullanılıyor. Bu sistem nedeniyle uzun yıllar doğalgazın da Soma'ya girişi gecikti. Ancak bugün bu ısının kaynağı olan termik santral kapandığında biz 42 bin yurttaşımızın kışın üşümesine neden olacağız. Bugün itibariyle Manisa Büyükşehir Belediyesi termik santral hiç kapanmayacakmış gibi hazırlığını yapmaya devam ediyor. Kış sezonuna hazırlanıyor. Ancak sıcak suda yaşadığımız sorunların çözümü için köklü yatırımlara ihtiyaç var. Bu yatırımların da gerçekleşebilmesi için termik santralin kapanıp kapanmayacağının, yani ömrünün belirlenmesi, netleşmesi gerekiyor. Eğer bu netleşirse, yani termik santral çalışacak, siz yatırım yapabilirsiniz denirse Manisa Büyükşehir Belediyesi bütün plan ve programını hazırlamış, bütçesini ayırmış durumda. Buraya yapacağı yatırımlarla sıcak suyu da ıslah edecek. Ancak termik santralin kapanması halinde önümüzdeki kış 42 bin yurttaşımız soğukta kalacak. Bu çok da tartışılmayan bir konu oldu bugüne kadar. Ancak şunu da söylemek istiyorum. Tabii şehrimizde doğalgaz çalışmaları da devam ediyor. Eğer termik santral temelli olarak kapanacaksa doğalgazla ikamesi noktasında Büyükşehir Belediye'mizin bir plan ve projesi de var. Ama takdir edersiniz ki bu 3-5 ay içerisinde olacak bir şey değil. Maalesef ki termik santralin kapanması durumunda önümüzdeki kış Soma sıcak sudan yararlanan Somalı vatandaşlarımız soğukta kalacak.